Selamun aleyküm arkadaşlar. Brahmalarımızı saldım dışarıya. Biraz gezinsinler, güneşlensinler diye. Maşallah çok güzel oldular. Çok güzel geliştiler. Türkiye Brahma Kulübü Başkanı Emrah Bilgin'den almış olduğumuz Brahma yavruları. Kendisine de buradan kucak dolusu sevgi saygılar sunuyorum. Başarılarının daimini diliyorum ona da. Arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, beğeni yapmanızı diliyorum ve istiyorum. Maşallah maşallah çok güzel oldular. Çok güzel geliştiler. Kanat telekleri olsun, boyları olsun, göz rengi olsun, bacak rengi olsun, döş yapısı olsun. Her şeyleriyle çok güzel oldular, çok iyi oldular maşallah. İnşallah bunlardan güzel yavrular alır ve yarışmalara, turnuvalara katılırız. İyi bir dereceler getiririz. Burada da yumurta aldığımız tintet tavuklar var. Hint horozumuz, Hint tavuğumuz var. Onlar da dışarıda beraber geziyorlar. Hint kırması, faryadı rengi olan bir tane tavuğumuz 6 tane cücük çıkarmıştı. Maşallah yavrularını büyüttü. Çok güzel oldu onlar da. Maşallah çok güzel yavrular, çok iyi oldu. <clears throat> Şu arkadaki horoz, öndeki tavuk. Maşallah çok güzeller. Allah esirgesin. Maşallahlarınızı da eksik etmeyin. Biraz onların yanına varmaya korkuyorlar. İşte sağa sola koşturuyorlar. Geziniyorlar kendi başlarına.
Bu beyaz tavuk tintet ırkı bunlar arkadaşlar. Gerçekten güzel yumurta yapıyor bunlar. Yumurta tavuğu almak isteyen arkadaşlara tavsiye ederim. Tintet, Lohman, Ataks bunlar yumurta tavukları. Güzel yumurta yapıyor. Hemen hemen her gün yumurta yapıyorlar. Yani o kadar da çeşitli yem vermediğim halde güzel yumurta yapıyor bunlar. Maşallah iyi tavuklar, iyi cinsler. İşte 5 tane var elimde. 3-5 tane daha fazladan vardı. İşte bazı hastalıklardan dolayı ölüm oldu bunlarda. Başıboş köpeklerden götürenler oldu. Başıboş sokak köpekleri haliyle böyle tavuklara saldırı yapıyor. Onlardan götüren oldu bir iki. Bir iki de ölüm oldu. 5 tane oldu. Pandemiden dolayı pazarlarımız doğru düzgün açılmadığı için bunların yanlarına 5-6 tane daha atak salayım dedim. Onu da alamadım. Hava sıcak olduğundan kendini gölgeye atıyor bizim Rambo, Rocky. Maşallah maşallah. Bana bile kafa tutuyor. Rocky bunun ismi arkadaşlar. Bunun ismini Rocky koydum. İnşallah Rocky Balboa gibi de arkadaşlar kanalıma burada son verirken, videoma burada son verirken kanalıma abone değilseniz abone olmanızı ve beğeni yapmanızı istiyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Maşallah maşallah. Çok güzel bir koydular.